States Newton's third law. Ee, şimdi bir yüzeye diyelim ki tepki uyguladık, bir etki uyguladık. Onun ters yönde aynı büyüklükte bir tepki kuvveti oluşacaktır. Tamam. Ee, bu bize e, Newton'un üçüncü kuralını söylüyor. Tamam. Ee, a block of mass two kilogram is placed on another block of mass five kilogram. Yani şöyle bir şeyimiz var. Tamam, burası neymiş bu? Bu iki kilogrammış. Bu da beş kilogrammış. Bir F kuvveti uygulanıyor. The block sits on a frictionless surface, but the coefficient of static friction between the blocks is tamam. Yani e, büyük cismin yüzeyle büyük cisimle yüzey arasında bir sürtünme kuvveti yok. Fakat şu ikisinin arasında şu ikisinin arasında bu ikisinin arasında bir sürtünme kuvveti, şurada bir şurada bir sürtünmeli ortam var. Tamam. Şimdi the block at the top is pulled with a very varying horizontal force F. Tamam. Calculate the magnitude of the maximum force F max which results in both of the blocks moving together without slipping. Kaymadan ilerleyecekleri en ufak. Şimdi şunu yapmamız lazım ilk önce. E, free body diagramı çiziyorum ikisi için. Şimdi bu iki kilogramlık cisim de buraya doğru bir F kuvveti varsa bu iki kilogram, o zaman buradan bir ağırlık var ve cisim sağa doğru bir F kuvvetiyle çekildiği için sola doğru bir F friction var. Ve burada cisme de yüzeyin bir tepki kuvveti var. Evet. Peki F friction burada mu statik çarpı hareket etmediği sürece mu statik çarpı N'dir. N nedir peki? N burada weight'e eşit. Weight de M G'ye eşit. O zaman mu statik çarpı M çarpı G'dir. Tamam. Tamam. Şimdi Tamam. Sonra ee, diğer büyük cismi diğer büyük cisimde şu yüzey sürtünmeliydi. Sistem sağa doğru hareket etmek istediği için yani burada bunun üzerindeki kuvvet F friction olacak. Ve bunun üzerinde bir de weight var. Weight'ten dolayı bir N tepki kuvveti var. Tamam. Ama e, büyük cisimle temas ettiği yüzey arasında bir sürtünme kuvveti yok. Burada büyük cismin üzerindeki net kuvvet sadece F friction. Tamam. Ee, peki biz şu ikinci şekilde sadece üzerindeki kuvvet F friction, bu da kütlesi çarpı, yani buna M bir diyeyim, buna da M iki diyeyim. M bir M iki çarpı A olacaktır. F friction. Peki yukarıda ne yazarım? F eksi F friction F eksi F friction e, M bir çarpı A olacaktır. Peki F friction'ın yerine şunu yazabiliyorum. O zaman F eksi M iki çarpı A M bir çarpı A'ya eşit. F o zaman M bir artı M iki çarpı A'ya eşitmiş. Bunu bulmuş oldum. Tamam. <clears throat> Peki A buradan neye eşit olmuş olacak? F bölü M bir artı M ikiye eşit olmuş olacak. O zaman e, burada F friction ne olacak? A'nın yerine F bölü M bir artı M iki, M iki çarpı F bölü M bir artı M iki yazdım. F friction da buna eşit. Tamam.
Peki burada F friction ne yazıyor? Yerine ne yazıyor? Mu statik çarpı şurası M bir, M bir çarpı G neye eşit olacak? M iki çarpı F bölü M bir artı M iki eşit oldu. Şurası F max. F max ne olacak o zaman? Buradan bunu çekersek mu statik çarpı M bir çarpı G parantez içerisinde M bir artı M iki, yani M bir artı M iki ile orayı çarptık. Bunları da M ikiye böldüğümüzde bize F max'ı vermiş olacak. Ve şimdi bunları sayısal değerleri yerine yerleştirirsek mu statik kaç demişti? Mu statik sıfır nokta sıfır nokta beş. Mu statik sıfır nokta beş. M bir iki idi. G'yi dokuz nokta seksen bir aldım. iki artı M iki de beşti. Bölü beş bize F max'ı verecek. F max buradan ne yapar? Şurası yedi yaptı. Bunu bir hesaplayalım. sıfır nokta beş çarpı iki çarpı yedi çarpı dokuz nokta seksen bir altmış sekiz virgül altmış yedi altmış sekiz virgül altmış yedi bölü beş. O zaman F max buradan bu ifadeyi beşe bölersem on üç virgül yedi on üç virgül yedi diyebilirim. on üç virgül yedi Newton F max. Yani on üç nokta en fazla on üç nokta yedi Newton'luk kuvvet uyguladığımda e, bu sistem kaymadan hareket edebiliyor. Tamam. Burayı hallettik. Tabi bu birinci yani bu. Bu birincinin cevabı. Tamam. Sonra ne demiş? On the graph sketch how the force of static friction acting on the bottom block varies with the force F. No need to L. Tamam. Ee, F friction'ı F friction'ı biz şurada M iki çarpı F bölü M bir artı M iki olarak e, M iki sabit, M bir, M bir sabit, oralar sabit. O zaman e, kuvvet F kuvveti arttıkça F friction da artıyor. Şimdi o zaman yani sıfırken sıfır ve F max'a geldiğinde e, F max maksimum, yani F maksimum değerini aldığında e, F friction da maksimum değerini alacaktır. Evet.
Tamam, o zaman burada lineer bir şey olacak. Lineer bir şey olacak. Ee, F max on üç nokta yedi. Peki F friction ne oluyor? F friction mu static çarpı M bir çarpı G idi. Yani ne olacaktır buradan? sıfır nokta beş çarpı iki çarpı dokuz virgül seksen bir. Yani şöyle bir şey. Yani sıfırdan başlayacak. Tamam. F maksimumu alana kadar şunu yazalım. F friction M iki ne? beş çarpı F bölü iki artı beş. Yani F friction beş bölü yedi çarpı F. beş bölü yedi çarpı F. O zaman e, mesela F friction yedi iken F friction yedi iken F fric F max ya F yedi iken F friction beş gibi. O zaman dört, beş. Hadi bir, bir tane de buraya gidelim. Burası yedi diye düşünelim. yedi iken o beşe geliyormuş. iki, dört, beş. Yani şuradan şöyle şurayı hedefleyerek bir tane doğru çizeceğiz orijinde. Şöyle bir şey olacak o da. Evet. Tamam. Peki on üç nokta yedi olduğunda F max on üç nokta yedi olduğunda F friction ne yapacaktır? O zaman ne olacak burası? Ee, on üç nokta yedi bölü yedi çarpı beş dokuz nokta yetmiş sekiz dokuz nokta sekizde on üç nokta yedi olduğunda on üç nokta yedi olduğunda F max on üç nokta yedi olduğunda o zaman şöyle bir şey olacak. Burası da burası da şöyle dokuz nokta yetmiş sekiz Newton'a denk gelecek. Böyle bir şey çizilebilir. Tamam. On another occasion, the blocks are moved with the help of a force of twelve Newton acting on the block at the top. The drag force D on the blocks is given. Where is the speed of the blocks? Calculate the top speed of the blocks for this force. Hmm. Tamam, buna ne yapabiliriz? Şimdi on iki Newton'luk bir kuvvet uygulanacak. Şimdi şöyle bir şey, bunu bir çizelim. Bu arada sürtünme yoktu. Şu arada var sürtünme. Şuraya on iki Newton'luk bir kuvvet uygulanıyor bu sefer. Bu iki kilogram, bu da beş kilogram. Tamam. Peki. on iki Newton'luk biz ne bulduk? F friction beş bölü yedi çarpı F dedik. O zaman ee, beş bölü yedi çarpı F'in yerine on iki yazarsam F friction ne olacaktır? altmış bölü yedi. Ne yapıyor altmış bölü yedi? altmış bölü yedi. altmış bölü yedi. sekiz nokta elli yedi Newton. on iki Newton uygulandığında sekiz nokta elli yedi Newton'luk bir F friction oluşuyormuş. Tamam. Ne sordu orada bize? Bir daha bakalım. on iki Newton'luk bir kuvvet. On another occasion, the blocks are moved with the help of a force of twelve Newton acting on the block at the top. Tamam. Üstteki bloğa on iki Newton'luk bir kuvvet uygulanıyor dedi. The drag force D on the blocks. Yani tamam, yani iki, ikisinin üzerinde uygulanan toplam drag force sıfır virgül sıfır yirmi beş V kareymiş. Where V is the speed of the blocks. Bu tamam. Calculate the top speed of the blocks for this force. Tamam. Ee, Şimdi on iki Newton'luk bir kuvvet uygulanıyor. Bu on iki Newton'luk bir kuvvet uygulandığında buraya doğru uygulanan drag force sıfır virgül sıfır yirmi beş V kareymiş. Yani bunların hızı bu tarafa doğru V olduğu vakit sıfır virgül sıfır yirmi beş V kareymiş. Tamam. Yani bunların, bunların hızı, hızı V iken on iki Newton'luk bir kuvvet uygulandığında on iki Newton'luk bir kuvvet uygulandığında oluşan drag force. Peki on iki Newton'luk bir kuvvet uygulandığında oluşacak maksimum hız için, yani oluşacak hız için biz V dedik. Tamam. Bu noktada ee, drag force dediğinde, yani e, drag force tamam. O zaman V terminal olarak düşünüyor bunu. Yani sağa doğru kuvvet eksi F D F net'i verecek. O da M çarpı A. Yani F net sıfır olacak. A o yüzden sıfır olacak. Hız değişimi olmayacak. Da, yani artık limit hıza ulaşmış diye düşüneceğiz. O zaman burası o zaman F eşittir F D olacak. F neydir? on iki Newton'dur. Peki ee, F D için ne dedi? sıfır virgül sıfır yirmi beş V kare dedi. O zaman on iki bin bölü yirmi beş. on iki bin bölü yirmi beş. dört yüz seksen. on iki bin bölü yirmi beş. dört yüz seksen. V kare eşit. V de kök dört yüz seksen. O da yirmi bir nokta dokuz metre bölü saniye. Evet, V'yi de bu şekilde bulabiliriz. Tamam. Bunu da bitirmiş olduk. Evet.